Arkadaşlar, bugün sizler için müzik atacağım. O zaman geç. Magusali manı limandır liman, aman aman, bizi öldüren de yoktur din iman. Uyan Alim, uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarısına dayanmaz oldun. Abone olmayı, yorum atmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Ya, abone de olmayabilirsiniz. Sadece beğeni olun lütfen. İsterseniz abone olun, beğeni atmayı. Fark etmez.